Merhaba arkadaşlar, ben Yeni Sistem Matematik YouTube kanalından Zafer Hoca. Bugünkü videomuzda 9. sınıf çap yayınları karışım problemlerini anlatacağız. Bunlarla ilgili kazanım 50, 51 ve 52 numaralı testleri çözeceğim. İlk olarak karışım problemlerini nasıl bir yöntem uygulayacağız onu anlatalım. İki tane bizim burada uygulayacağımız formül var. Birincisi arkadaşlar işte şu ilk başta yazan karışım oranı eşittir saf madde miktarı bölü toplam karışım miktarı. Buradan biz karışımın oranını bulacağız. Mesela bizdeki karışımdaki alkol oranını sorarsa örneğin, alkol oranı nedir, yüzde kaçtır gibi. Paydamıza toplam karışımın miktarını yazacağız. Mesela neyi karıştırmışız diyelim. 35 litre suyu karıştırmışız. 15 litre de alkolü karıştırmışız diyelim ki. Bunların toplamını, karışımın tamamını paydaya, bizden istediği burada ne oranıysa onu da saf madde kabul edeceksiniz. Mesela tuz oranı istiyorsa buraya tuz oranını, alkol oranı istiyorsa buraya alkol miktarını yazacaksınız. Burada da alkol oranı istendiği için buradaki saf madde alkol olmuş oluyor. Dolayısıyla buraya alkol miktarını yazarız. Bunu da 2 ile genişletirseniz paydasını 100 yapmış olursunuz. Demek ki karışımdaki alkol oranı %30 olmuş olur. Birinci formülümüz bu. İkinci formülümüz ise bu şekilde maddeleri karıştırmak veya buharlaştırmak veya içerisinden işte suyu almak veya içerisinden tuzu almak veya içerisinden tuz katmak, su katmak gibi karıştırma sorularında kullanacağımız formül. O da şu. Diyelim ki birinci maddemiz x litre, %A'sı tuz. O zaman bunu şöyle yapıyoruz. X'in %A'sı tuz diyoruz. A bölü 100 ile çarpıyoruz. Yani içindeki tuz miktarını buluyoruz. Artı diğer maddeye bakıyorsun Y litre. Bunun da %B'si tuz. İkinci maddenin de %B'si tuz olduğu için o ikinci maddedeki tuz miktarını buluyoruz. İkisini karıştırdıktan sonra karışımımız toplam ne yapıyor? X artı Y litre yapıyor. Bunun da %C'si tuzmuş. Şimdi buradaki her iki tarafta paydalarda yüzler olduğu için bu yüzleri artık yazmayacağız. Yani bizim yapmamız gereken yüzde miktarı çarpı karışımın tamamı, yüzde miktarı çarpı karışımın tamamı ve en son karışımın tamamı çarpı yüzde miktarına eşitleyeceğiz. Burada dikkat etmemiz gereken, eğer buradaki yüzde oranı işte tuz yüzdesi ise bu da tuz yüzdesi olmalı. Bu da tuz yüzdesi olmalı. Biri su yüzdesi, biri tuz yüzdesi olmaz. Bu formül öyle kullanılmaz. Hepsinde aynı saf maddenin oranı kullanılmalı. İkinci formülümüz de bunun aynısı. Diyelim ki elimizde %A'sı tuz olan bir X maddesi var. O zaman bunun önce %A'sını buluyorsun. Sonra içerisinden diyelim ki ne buharlaştırdık? Bir madde buharlaştırdık veya çıkardık. O yüzden eksi diyoruz. İkinci maddenin de Y litre %B'si tuz. Sonra son durumda maddemiz ne kadar kalıyor? X eksi Y litre kalıyor ve bunun da %C'si tuz. Yine bu yüzler yazılmayabilir. O yüzden geriye işte buradaki formül kalacak. A çarpı X eksi B çarpı Y eşittir C çarpı X eksi Y formülü kalacak. Şimdi sorular üzerinde uygulayalım. Birinci sorumuzda 420 gram su, 80 gram tuz karıştırılıyor. Bu karışımın 100 gramında kaç gram tuz vardır diye sorulmuş.
Birinci orantı kurarak yapabilirsiniz. Şimdi bu 100 gram karışımın tam, yani ikisinin karıştırılmış şekli değil mi? Öyleyse biz de bu ikisini bir karıştıralım. Karışımımız 500 gram olduğunda içinde ne kadar tuz var? Bakıyorum içinde 80 gram tuz var. Şuraya karışım olduğunu yazayım. 500 gram karışımın içinde 80 gram tuz var. Bizden istediği ne? 100 gram karışımın içerisinde acaba ne kadar tuz var diye orantı kurarak sonuca gidebiliriz. İçler dışlar çarpımı yapılabilir. Çünkü doğru orantı var burada. Yani %80'i çarpacağız ve 500'e böleceğiz. Bu 2 0 bu 2 0'ı götürürse 80 bölü 5'ten x de 16 bulunacaktır. Karışım oranı peki burada nasıl bulunur? Karışım oranı dediğimiz karışım içerisindeki tuz oranı mesela. Yukarıya tuz miktarını yazıyorsun. Paydaya da karışımın tamamını yazıyorsun. Bunu da sen şöyle sadeleştirirsen 5 ile ne yaptı? %16. Demek ki bu karışımın içerisinde %16 tuz var. %16 tuz var. Peki bizden istediği karışımın 100 gramında ne kadar tuz var? Zaten %16 tuz varsa direkt 16 işaretleyebiliriz. Ama burası 100'den farklı verilseydi onun %16'sını bularak içindeki tuz miktarını elde edebilirdiniz. İkinci sorumuz şeker, un ve yağ sırasıyla 3, 5, 2 ile orantılı karıştırarak bir hamur yapılıyor. Arkadaşlar şeker miktarı 3 ile orantılıysa şeker miktarına 3K, un miktarına 5K, 5 ile orantılı, yağ miktarı da 2 ile orantılı olduğu için 2K diyeceksiniz. Yüzde kaçı şekerdir? Yani bize şeker oranı sormuş. Karışımın şeker oranı. Eğer formülle yapacaksak bugünkü öğrendiğimiz yukarıya şeker miktarı, aşağıya da karışımın tamamı yazılır. Peki nedir buradaki şeker miktarı? 3K. Peki karışımın tamamı nedir? Bunların hepsini toplarsanız 10K. K'lar sadeleşir. Paydayı da 100 yapmak için 10 ile genişletirseniz karışımdaki şeker oranı %30 bulunmuş olur. Yani cevabımız E seçeneği olur. Bir de orantıyla yapabilirsiniz. Karışımın tamamı 10K ya. 10K'nın içerisinde 3K şeker bulunuyorsa acaba yüzde kaça denk gelir diye orantıyla da yapılabilir. Üçüncü sorumuz un bölü kakao oranı 5 bölü 2, kakao bölü şeker oranı 1 bölü 2. Hamurun kakao yüzdesi nedir diye sorulmuş. Burada da ne yapmıştık biz oran orantıda böyle sorularda? Aynı harfi buluyorduk. Mesela kakao burada un 5 ile orantılı, kakao 2 ile orantılı ama burada bir sıkıntı çıkıyor. Kakao 1 ile orantılı çıktı. Demek ki iki kesirde ortak olan harf hangisi? Kakao. Kakaonun karşısındaki sayılar eşit olmalı. O yüzden bu kesri 2 ile genişletiyorum. Ne oluyor o zaman burası? 2 bölü 4 oluyor. Un miktarı 5 ile orantılı oldu. 5K. Kakao oranı 2 ile orantılı 2K. Şeker oranına bakın. Kakao 2 ile orantılı. Şeker de 4 ile orantılı. O yüzden buna da 4K dedik. Sonra kakao yüzdesi sorulmuş. Karışımın kakao oranı sorulmuş. Formülle yapacaksak eğer Formülde kakao miktarını yukarıya yazıyorduk. Karışımın tamamını aşağı yazıyorduk. Ne yapar karışımın tamamı? 11K. Karışım oranı 2 bölü 11 çıktı. Fakat bunun yüzdesini yani paydasını 100 yapmamızı istemiş. Paydasını 100 yapmak için de bunu neyle çarpmak lazım? 100 bölü 11 ile genişletmek lazım ki 100 bölü 11 ile 2'yi çarpınca ne yapar burası? 200 bölü 11 olur. 11 ile de 100 bölü 11'i çarparsak 100 olur. Yani %200 bölü 11. Fakat bunu düşünmemiz zor hocam diyorsanız şöyle yapabilirsiniz. Orantı kurarsınız. Dersiniz ki bu karışımın tamamı ne? 11K. Bu karışımın 11K'nın içerisinde ne kadar şeker var? Kakao var. 2K. 11K'da 2K kakaoysa acaba yüzde kaç kakao deyip bununla bunu çarpıp buna bölerek de bulabilirsiniz. O da 200K bölü 11'i 11K'yı verir. K'lar sadeleşir. 200 bölü 11 buradan daha kolay bulunur. Veya şöyle de yapılabilir. 11K %100'ü ise %100'ü ise acaba 2K yüzde kaçıdır? Aynı orantı. Kazanım 51. Birinci sorumuz. İşte şimdi diğer formül, ikinci formülümüz var. Bir tane maddemiz var arkadaşlar. 8 litre. Ve bunun %20'si neymiş? Alkol. Buna bir madde daha karıştırıyoruz. Bu da 12 litre. Bunun da %30'u alkol. Bu ikisini karıştırırsak yeni maddemiz arkadaşlar, hemen şunu şunu topluyorsun, 8 12 20 litre olur. İşte bunun alkol oranı soruluyor. Buna da %x diyelim. Neydi ilk başta anlattığımız formül? 8'in %20'sini alıyorsun. Tabi paydaları yazmayacağız ama bir defalık göstereyim. Sonra bunun da 12'nin de %30'u kadar alkol var. Karıştırdığımızda da 20'nin %x'i kadar alkol olur içerisinde. Yani bu iki maddedeki alkol miktarları toplandığında son durumdaki alkol miktarına eşit olmalı. Bu yüzleri yazmayacağız bundan sonra. Yüzler çünkü sadeleşiyor. Buradan 160. Buradan da 360. Burada da 20x var. Toplarsak bunları 520 yapar. 520 eğer 20x ise her iki tarafı 20'ye böleriz. X de buradan 26 çıkar. Demek ki son durumda %26'sı alkolmüş. Bir diğer sorumuz, alkol oranı %60 olan 50 litre kolonyaya kaç litre su katılırsa? Evet, bu da güzel bir soru. Birinci maddemiz 50 litre. 50 litre ve ne kadar alkolmüş? %60'ı. Buna ne katmışız? Su katmışız. Ne kadar su katmışız bilmiyoruz. X litre su katmışız.
Son durumda arkadaşlar karışımımızın miktarı ne olur? 50 vardı. X litre daha katıldı. 50 artı X litre oldu. Şimdi son durumdaki maddemizin de alkol oranının %50 olması isteniyor. Arkadaşlar buradaki kattığımız suyun da alkol oranı yazmanız gerekiyor. Su biliyorsunuz saf madde, içinde alkol hiç bulunmadığı için bunun alkol oranı %0 diyeceksiniz. Ne demiştim ben? Bunun alkol oranı, bunun alkol oranı, üçü de alkol oranı olmalı. Biri su oranı, biri alkol oranı olamaz demiştim. Şimdi bir önceki soruda formülümüzü kullanıyoruz. 50'nin %60'ı kadar alkol var. Eklediğimiz x litre suyun %0'ı alkol. Son durumda oluşan 50 artı x litre maddenin de %50'si alkolmüş. Paydadaki yüzleri yazmadık. Burası sıfıra çarpıldığı için gitti. Buna bunu çarptım 2500. Burada da 3000 var. Öyleyse 3000, 2500 de bu tarafa eksi 2500 olarak geçti. Eşittir 50x oldu. Sonra buradaki 500'ü her iki tarafı 50'ye bölersek de x buradan 10 bulunur. Demek ki bizim bu madde eklediğimiz su 10 litreymiş. Geçelim 3. sorumuza. Şekilde verilenlere göre A kabında bulunan karışımdan 40 gram, B kabında bulunan karışımdan ise 10 gram alınıp karıştırılıyor. Karışımın şeker yüzdesi kaçtır diye sorulmuş. Şimdi birinci maddemiz arkadaşlar A kabında bulunan karışımdan 40 gram almışız. Artı ikinci maddemiz B kabında bulunan karışımdan 10 gram almışız. Bu durumda son durumdaki maddemiz ne kaç gram olacaktır? 50 gram olacaktır. Fakat burada işte karışımların şeker oranını biz bu grafik yardımıyla bulacağız. A'ya bakıyorsun. Karışımın şeker oranı bulmak için. Şeker miktarını yukarıya yazıyorum. Bakın 5 gram şeker miktarı. Karışımın tamamını da aşağı yazıyorum. 15 artı 5 ne yapar? 20. Karışımdaki şeker oranı ilk formülümüz. Karışımdaki saf madde miktarı bölü karışımın tamamı. Bunu da paydasını 100 yapmak için 5 ile genişletirsek %25'lik bir karışım. O zaman bunun karışım oranı %25. Geçelim B maddesine bakalım. B maddesindeki karışım oranını bulmak için de paydaya tamamını yazacağım. 5 şeker 20 su karıştırılmış. O zaman 25 olur karışımımızdaki karışımın tamamı. Saf madde miktarı 5. Bunu da 4 ile genişletirsek bu da %20'lik bir karışım. Güzel. O zaman son durumdaki karışım oranına x diyelim. Neydi formülümüz? 40 gramın %25'i şeker. Artı karıştırdığımız 10 gramın %20'si şeker. Son durumda oluşan 50 gramın da %x'i şeker. Paydadaki yüzler gitti. Burası 1000 yaptı. Burası da 200 yaptı. Topladık 1200. Her iki tarafı 50'ye bölersek, daha doğrusu 120'yi 5'e bölersek buradan da 24 çıkacak. Demek ki son durumda karışımımızın %24'ü şeker olmalı.
Geçelim kazanım 52 numaralı testimizin ilk sorusuna. %30'u şeker olan şekerli su karışımındaki suyun 50 gram buharlaştırılırsa şeker oranı %40 oluyor. Yine aynı şey arkadaşlar. Bakın şimdi bir önceki soruya göre nasıl uyarlayacağım veya bir önceki kazanımımıza nasıl uyarlayacağız. Şimdi birinci durumda bunun %30'u şeker. Fakat kaç gram olduğunu bilmiyoruz ilk maddemizin. Buradan çıkartacağız arkadaşlar. Neyi çıkartacağız? Su çıkartacağız değil mi? 50 gram su buharlaştırmışız. Bunun 50 gram olduğunu biliyoruz çıkarttığımız maddenin. Ve buharlaşan su olduğu için suyun şeker oranı arkadaşlar %0 olduğunu unutmayın. Son durumda karışımımızda ne kalacak? X eksi 50 gram kalacak. X eksi 50 gram. X gramdı karışımımız. 50 gram suyunu buharlaştırdık. X eksi 50 gram oldu. Ve son durumdaki şeker oranımız da %40'a düşmüş. Pardon, %40'a çıkmış. Aynı formül bakın. X'in %30'u şeker. Bundan 50 gram su buharlaştırdık. Suyun %0'ı şeker. Son durumda geriye kalan x eksi 50 litrenin de %40'ı şeker. Burası 0 olduğu için zaten gidecek. Buradaki 40x var. Buradaki 30x karşıya geçerse 10x kalacak. Buradaki 2000'i de karşıya artı 2000 olarak geçirdik. Her iki tarafı 10'a böldük. X'i de 200 bulduk. Demek ki arkadaşlar birinci maddemiz 200 grammış. Şu madde 200 gram. Şuraya yazalım. Bizden ne istemiş? Karışımdaki şeker miktarı. Şimdi 200 gramın %30'u kadar şeker vardı. O zaman 200'ün %30'unu buluyorum. Buradaki 2 sıfırla buradaki 2 sıfırı sadeleştirirsek karışımımızda 60 gram şeker bulunuyor. Zaten suyu buharlaştırınca içindeki şeker miktarı değişmeyecek. Yine son durumda da karışımımızın içerisinde 60 gram şeker bulunacak. Geldik ikinci sorumuza. %10'u şeker olan 80 kilogramlık şekerli suya. Şimdi o zaman birinci maddemiz hemen yazalım. 80 kilogram ve bunun %10'u şeker. Kaç kilogram şeker eklenirse, bu defa ekleme yapıyoruz. Ne kadar kilogram eklediğimizi bilmiyoruz ama şeker ekliyoruz. Şimdi bunun şeker oranı %10 ya. Eklediğimiz maddenin tamamı şeker olduğu için şeker oranı %100 diyeceğiz. Mesela su ekleseydik şeker oranı %0 diyecektik. Son durumda arkadaşlar maddemiz kaç kilogram olacak? 80 artı x kilogram olacak. Bunun da %20'si şekermiş. O zaman sorumuz bitti. 80'in %10'u şeker artı x'in, eklediğimiz x'in %100'ü şeker. Son durumdaki oluşan 80 artı x kilogramında %20'si şeker. Burası 800. Burası 100x. Burası 1600. 20'yi dağıtırsam içeriye artı 20x. 20x karşı eksi 20x olarak geçti. 80x kaldı. 800 karşı eksi 800 olarak geçti. 800 kaldı. Her iki tarafı 80'e böldük. X 10 bulundu. Demek ki eklenen şeker miktarı 10 kilogrammış.
Üçüncü sorumuz tuz oranı %16 olan tuzlu suyun 4'te 1'i dökülüp dökülen miktar kadar tuz oranı %36 olan tuzlu su konuluyor. Son durumda tuz oranı yüzde kaç olur? Yine arkadaşlar aynı soru, bu defa karışımın miktarı verilmemiş. Birinci maddemizin %16'sı tuzmuş. Sonra ikinci maddemiz bunun 4'te 1'i kadardı değil mi? <clears throat> Bunun da %36'sı tuzmuş. Şimdi son durumda ise oluşan maddenin yüzde kaçı tuz olur diye onu sormuş. Şimdi birinci maddemizin, ilk baştaki maddemizin 4'te 1'i kolay alınsın diye 40 litre alabilirsiniz, 4 litre alabilirsiniz, 4x litre alabilirsiniz. Yani 4A falan bilinmeyen bir şey de alınabilir. Fark etmez. İlk baştaki maddemiz 40 litre olsun. Bunun arkadaşlar %16'sı tuz. Şimdi siz bunlar homojen karışımlar var ya, 4'te 1'ini dökseniz 30 litre kalır. Ama karışımın tuz oranı değişmez arkadaşlar. Hiç unutmayın. Buradan 1 gram bile alsanız veya 0,0001 litre bile alsanız onun da %16'sı tuzdur. Bunlar homojen karışımlar. Dolayısıyla biz bunun 4'te 1'ini dökersek kalan 30 litrenin de yine %16'sı tuz. Peki döktüğümüz 10 litre var ya, o 10 litre kadar %36'sı tuz olan bir madde eklenmiş. Buna da 10 litre diyorum. Son durumda karışımımız 30 artı 10'dan tekrar 40 litreye çıkacak. Yine aynı formülümüzü kullanalım. 30 litrenin %16'sı tuz. 10 litrenin %36'sı tuz. Son durumdaki 40 litrenin de %x'i tuz. Burası 480. Burası da 360. 480 ile 360'ı topladık. 840. 840 40x'e eşit. Her iki tarafı 40'a böldük. Buradan da 21 çıktı. Demek ki arkadaşlar son durumda karışımımızın tuz oranı %21 olmalıymış. Geldik son sorumuza. Tuzlu su bulunan kap, işte şuradaki arkadaşlar tuzlu su bulunan kap ısıtıcı ile ısıtılarak şekildeki gibi saf su elde edilince, yani 10 gram saf su elde edilmiş. Kapta kalan karışımın tuz oranı yüzde kaç olur? Buradaki tuz oranını sorulmuş. Şimdi şöyle yapacağız. İlk başta birinci karışımımız 60 gram. İlk baştaki karışımımızın ne kadarı tuz? %20'si tuz. Buradan arkadaşlar su buharlaştırıyoruz. Ne kadar su buharlaştırmışız? 10 gram. Peki suyun yüzde kaçı tuz? %0'ı. Saf suyun içerisinde tuz bulunmuyor. Son durumda işte kalan madde burası. Bize sorulan son durumda kalan madde. 60 gramda 10 gramı gitti. 50 gram kaldı. Ve bunun acaba yüzde kaçı tuz diye sorulmuş. Yine aynı formül. 60'ın %20'si tuz. Çıkartılan suyun %0'ı tuz. Geriye kalan 50 gramın da %x'i tuz. 1200 şurası gider. 50x'ten her iki tarafı 50'ye böleriz.
Buradan da arkadaşlar geriye kalan maddenin %24'ünün tuz olduğunu buluruz. Evet, bu videomuzda bu kadar arkadaşlar. Kanalımıza abone olarak, videomuzu paylaşarak, beğenerek bize destek olabilirsiniz. Bir dahaki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.